2500'de geçiniyorsun.
Vallahi 2500'e geçiyor. Aha işte
Estağfurullah. Allah'a emanet ol amca.
sağ ol, Allah razı olsun.
Senin numaranı alsın, sana bir konuk olalım, bir gün evine gelelim.
Tamam, vermediler. Çünkü elimde para kalmıyordu. Çok aç kaldım. Çok. Lanet olsun. Seni arayan yok sana.
Ben 1000 lirayla 500 lirayla geçinmeye çalışıyorum.
Evet.
Ne yiyorsun, ne içiyorsun? Ha, geldik evine. Bu akşam ne yiyeceksin? Aleyküm.
Aleykümselam.
Yeni yıla giriyoruz, haberin var mı?
Evet, giriyor.
Giriyoruz. Kaça giriyoruz?
2024.
Vay, 2024'e. 2024'ten 3 dilek dile desem ne dilersin?
Sağlık şifa versin derim ömrüme.
Sağlık versin.
Ha, sağlık devletime mani keder vermesin.
Başka ne istiyorsun? Devlete mani keder ver.
He, mani keder vermesin. Ondan sonra bu İsrail ondan sonra şeyin zulümüne kurban olduğum Allah'ım öyle bir alem şeyi indir, ibret alem indirsin.
İbret alem.
Başka bir şey demem.
Memleket neresi?
Sivas.
Nedir durumun? Nasıl geçiniyorsun? Durumlar nasıl?
Ya durum kiradayım ya, hiç sorma ya.
Emekli var mı? Emekli.
Emekliyim he.
Ne kadar maaş?
7500.
Teyze var mı?
5 <laughs> milyar şey veriyorum, var.
2500 kalıyor.
He, 2500 lira.
Başka hiçbir yerden gelirin yok mu?
Yok ya. He, he vallahi bak.
2500'de geçiniyorsun.
Aynen. <laughs>
Nasıl? Ne yiyorsun? Ne içiyorsun 2500'de şurada?
Ya alıyorum işte, şunu bunu alayım gideyim yani öyle bir şeyle kaliteli bir şey değil. Mesela ekmek alıyorum, ondan sonra öyle yanına yumurta, şunu yahut bir parça zeytin.
2500'de.
He, 2500 lira.
Amca faturaları nasıl veriyorsun?
İşte faturayı işte ondan işte şey diyorum.
Ya ne yiyorsun? Hadi
1000 lirasını, 1000 lirasını faturaya kes, 500 lira bana fatura, dinime, imanıma, kitabıma 500 lira para bana kalıyor.
1500. Hiç çoluktan çocuktan yardım yok mu?
Var, 4 tane kızım var. Bir tane oğlum var. Bir oğlum güvenlikçi. Bir tane de kızım var. Marmara Üniversitesi'ni bitirdi. O da öğretmen oldu. Daha atama yapmadı. He, atama yapmadı. Onlar ayrı da ayrı da ayrı yerde kalıyor.
Sen teyzeyle yalnız kalıyorsun.
Yok, ben yalnızım ya.
Teyze nerede?
Teyze şeyi çocuklarının yanında.
Çocukların yanında.
He.
Yalnız sobalı mı ev?
Yok şeyli. Doğalgazlı.
Yakıyor musun doğalgazı?
Öyle işte bırakıyorum işte ama soğuk oluyor ya. Gene ısıtmıyor ya. Tamam gel.
Numarayı alır çekimden sonra.
Al şunu.
Evet, sahada Mehmet amcayı gördük. Dedi ki 7500 lira maaş alıyorum. 5000'ini kiraya veriyorum. 1000'ini faturalara veriyorum. Yalnız yaşıyorum.
500 lira.
Bana kaldı 500 lira. Gelin evime dedi. Çıktık geldik çayını içmeye.
Aynen öyle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mehmet amca seni bir tanıyalım.
Mehmet Eroğlu, Sivas Kangallı.
Evet. Tamam. Çok güzel. Yaş kaç?
Yaş 44 doğumlu.
44.
He.
Şimdi amcacığım bu evde yalnız yaşıyorsun. Şöyle bir evini bir gösterelim. Şurada bir mutfak var. Doğru mu? Mehmet amca bize diyorlar ki efendim siz bu emeklilerin geçinemedim dediğine bakmayın. Yalan söylüyorlar diyenler de oluyor video.
Var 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 öyle. Yalan söylüyor. Çok şeyler var.
Ne kadar buranın kirası? Burası bir mutfak.
5 milyar ya.
Mutfak böyle bir alan.
He, 5 milyar.
Yalnız yaşıyorsun.
He.
7500 lira maaş alıyorsun.
Evet.
Şimdi biz buraya niye geldik onu ben sana söyleyeyim. Şimdi insanların bazıları diyor ki emekliler hakikaten geçinemiyor diyor.
Doğru. Vallahi geçin. O 7500 lira alanlar geçinemiyor.
Hı.
Çünkü kira veriyor. 10 bin lira veren var ya.
Kimisi de diyor ki yalancılık yapmayın, emeklilerin durumu iyi, hainlik yapmayın diyor. Sen de dedin ki çıkın gelin dedin evime, benim halimi görün dedin.
Yok ya ne iyisi ya. Ya. Aa bankaya aa, gidin sorun istersen kaç para aldı.
<laughs> Estağfurullah. Burada bir kanepem var, gel oturalım şöyle.
<laughs> Tamam otur.
Şimdi Mehmet amca bana dedin ki sahada izleyenler görür. Efendim ben 1000 lirayla 500 lirayla geçinmeye çalışıyorum.
Evet.
Ne yiyorsun, ne içiyorsun? Ha, geldik evine. Bu akşam ne yiyeceksin?
Ya işte orada bak, aa, dolap, zeytin var, işte şey var. Ha, gel, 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 gel.
Efendim bir emeklinin dolabı bakın.
Ha, ha, ha bak.
Bir emeklinin dolabı. Zeytin var, peynir var.
Aa, peynir de yok. Ne peynir anasını? <laughs>
İşte yani ben emeklinin, vatandaşın halini göstermek için geliyorum buraya.
Aa işte. Ya bir kadar bir tane şeye gittin, markete gitsen bir şey alsan 200 lira.
Koy amca. Evet.
Hep boş sağa sola bak ha hiçbir şey yok anasını.
Bir şey yok diyor.
Ha.
Vallahi içler acısı bir durum.
Vallahi da billahi.
Eşyaları nasıl aldın bunlar?
Bunlar ata evvelden aldıydım.
Ta evvelden aldın.
Evvelden aldım. Yoksa ben bunu şimdi alabilir miydim?
Sence ne kadar olması lazım emeklinin maaşı? Mehmet amcam gel şöyle.
Vallahi nereden baksan 20 milyona olması lazım.
20 bin lira.
He. Yani 15-20 milyar arasında olması lazım.
Bu ben...
Çünkü geçinemezler. Bir kere bu şey kiracı olanlar, emekliler hayatta geçinemezler. Çünkü ondan sonra aldıkları parası 7500 lira para alıyorlar. 10 bin lira veren var.
Evet.
Aç kalıyor sefaleti. Ya sefalet çekiyor, aç kalıyor.
Harçlığı yok mu emeklinin?
Ya yok ya ne var? Ya yani 500 lira cebimde para. <laughs> Ya 500 lira para kalacak.
Evet. Amca peki şimdi yaşın 20 iken 30 iken hiç düşünüyor muydun bir gün ben 70'li yaşlara geleceğim, böyle zor günler yaşayacağım?
Ya o günler iyiydi oğlum ya. Mesela 60 yıllarında çok güzellik vardı la. Çok güzel. O zaman çalışıyordum Dandiçiklet fabrikasında.
Evet.
Güzel idi, işim de güzel idi. Makinelerde ondan sonra çalışıyorduk ama aldığım para iyiydi. Yani güzellik vardı, geçiniyordun. Her şey ucuzdu. Her şey ucuzdu.
Amca diyelim ki hasta oldun, Allah vermesin, bir ilacı ihtiyacın oldu ya da efendim daha sıkı beslenmen lazım oldu, kırmızı et yiyecek oldun.
Ya. Ha işte o zaman babayı yedin. <laughs>
Baba yemeyelim Allah korusun.
Daha ben bak yemin edeyim daha şöyle yarım kilodan 250 gram kıyma da et almadım. <laughs> Dinime Resulüme bak. Vallahi da billahi da.
Söylenecek çok şey var da. İşte insanların evine geliyoruz ki böyle konuk oluyoruz. Bize diyorlar ki ondan sonra bu adamları parayla bulup konuşturuyorsunuz.
Allah Allah, tövbe yarabbim Allah'ım. Sonra bir de ondan sonra çocuklar mesela hayırsız olsa, Allah hayırsız evladı vermesin. Hayırsız oldu muydu? Nalet olsun. Seni arayan yok, soran yok.
Mustafa amca. Şuraya sohbet etmeye geldik, ağlıyorsun.
Yok çektim onun için.
Herkes çok çekti. Ağlama, ben de çok çektim. Ağlatma bizi de ağlatacağım bak. Biz varız artık, geliriz. Ben buraya bir kişi daha bulurum kameramanla. Okey oynamayı biliyorsan okey oynarız. Şaka bir tarafa. Şimdi ben Akarsu Sokak Daire 1 burası.
Evet.
No 1 Daire 1.
1-1.
İstanbul Sancaktepe Akarsu Sokak Daire 1 No 1.
Hı? Evet, daire bir. 1 no 1.
Sivas Kangal'dan da vardır. <clears throat> Hayırsever çıkar gelir. Yani 7500 lira maaşla Türkiye'de bir emekli ancak bu kadar yaşar.
Aynen öyle. Vallahi öyle. Doğru.
Ya amca bir şey söyleyeceğim. Eskiler diyor hani eskiden diyor hısımlık vardı, akrabalık vardı, komşuluk vardı.
Ha vardı. Doğru.
Özlüyor mu o günleri?
Oo, hem de nasıl. O zaman gurbete geldikleri zaman böyle ne derdi, böyle ondan sonra böyle boyun boyuna sarılırlardı. Hoş gelmişsin hemşerim diye bilmediği tamam mı kişiye böyle güzelce bağdaş olurlardı. Otururlardı böyle halka, böyle büyük bir sofra kurarlardı, otururlardı, yemek yerlerdi. Güzellik vardı. Herkes birbirini şey diyordu. Bağlantı vardı. Ne güzellik vardı. Ama şimdi burada bak dairede oturuyorsun, hiç kimse kimse selam yok.
Canı sıkılıyor mu?
Kimse kimse çıkılmaz olur mu? Yukarıda adam mesela ölmüş olsa alttaki adamın hiç haberi yok. Şimdi o duruma geldik daha.
Televizyonum var burada bir tane küçük.
He. He, ufak bir tane televizyon var.
Ne yapıyorsun? Çamaşırı falan nasıl yıkıyorsun?
Çamaşır burada var bak, çamaşır makinesi.
Ya becerebiliyor musun?
He, beceriyorum onu, beceriyorum.
Çoluk çocuk.
Çocuk var 4 tane.
Arıyorlar mı?
İşte ben onun için ağladım. Arada bir bazen arıyorlar, bazen aramıyorlar. Bazen de aradılar mı diye rahatlıyorum. Yani geceyle şey oluyor. Bazen de ondan sonra aramıyorlar.
Benim de bir kızım var amca.
Allah bağışlasın.
Amin. Hayırlı evlat olsun inşallah.
Amin. İşte ben dedim mi verirse Allah hayırlı evlat vermesin, hiç vermesin. Hiç vermesin.
Evet. Ne diyelim? Vallahi içimiz kötü oldum ya.
Nerede, ne elden ne gelecek ya? Demek ki ondan sonra kaderimiz böyle. Bir tek ben değil, bir tek ben.
Buranın kirası arttı mı?
Ya 1 milyaraya ben girdim, 2 milyara oldu. 2 milyara 5 milyara, 5 milyara oldu. 3 milyara ondan sonra şey aldı ya. Sen söyle.
Depozito mu?
He. Ya böyle olur mu ya?
Akşama yemeği nasıl yapıyorsun amca burada?
Burada. Ben öyle çok yemek yapamam ki. Şu şeyde.
Yemeği nerede yiyorsun? Ya ne yemeği yiyorsun burada?
Ben mi? Ya yumurta getiriyorum, melemen yapıyorum. Bazen çorbalık alıyorum. Ucuz ya çorbalık.
Hazır çorba.
19 lira ne? Ama bir sıcak oluyor, güzel oluyor. Sabahları yapıyorum biliyor musun? Çok iyi geliyor.
Kaçta uyuyorsun amca? Sabah uyanınca canın sıkılıyor mu tek başına?
Yok ben burada hiç uyumuyorum. Saat 11, 12'ye kadar uyumuyorum. Uyuyamıyorum ki bir kere.
Yatağın neresi?
Çay, çay, çay içiyor aşağıda, aşağıda.
Burada mı? Evet, burası Mehmet amcanın evinin bir parçası. Burada bir televizyon var. Televizyonu da ne zaman aldın Mehmet amca?
Bunu aşağı yukarı 3 sene oluyor.
3 sene oluyor. Şu radyo nereden kalma? Çalışıyor mu bu radyo?
O ta eskiden çalışıyor.
Gençlik yıllarından mı kalma?
He, gençlik yıllarından. He, vallahi.
Kaç yılı var bu radyonun?
10 sene var. He, 10 sene.
10 sene. Aşağıda ne var?
O işte yatak var böyle bir tane.
Bir gidip bakalım.
Gel gidelim.
Evine çağırdım madem.
Gelin.
Burası böyle evin bir parçası değil mi Mehmet amca?
He, düşmersiniz ha.
Ben düşmem, sen düşme. Işık var mı?
Yok burada şey de burada aşağıda.
Aa, Mehmet amca sen. Mehmet amca burası soğuk olur kışın.
Hem de nasıl biliyor musun?
Sen burada yatıyor musun?
Isıtmıyor.
E burada nasıl yatıyorsun?
İyi de mecbur şey battaniye var. Battaniye kafama çek.
Ay vay Mehmet amcam, vay Mehmet amcam. Mehmet amcam. Vallahi Türk emeklisi keşke daha güzel şartlarda yaşasa.
Amin.
Evet. Mehmet amcam soğuk olur burası.
Soğuk oluyor ama şey battaniye var ya bak şu battaniye bak onun üzerine de bunu çekiyor.
Buralar nemlenmiş. Allah yardım.
Ben 12'ye kadar burada öyle ondan sonra oturuyorum ya hiç şey demiyorum. Çay da içiyorum daha hiç şeyim gelmiyor.
Dayı ne diyelim?
Ya işte diyorum ya geçim çok zor. Allah yardımcılarımız olsun. Sana söyleyeyim çok geçim zor. Çünkü ondan sonra bir kere bu parayla hayatta her zaman zam geliyor. Her zaman geliyor. Hayatta geçinemezsin. İmkanı yok. Geçinemezsin ya. Ben kalıbımı koyayım geçinemezsin ya.
Seçimlerden umudun var mıydı belki bu seçimlerde oyu kime verdin?
Ben Kılıçdaroğlu'na verdiydim.
Olsaydı düzelir miydi?
Vallahi iyi olurdu diyor.
İyi olurdu. Ulan adamı gene şey ettiler, sallandırdılar. Vallahi billahi bak. O hem de az bir oyunla. Ne iki oy mu ne ondan kazanamadı. O şeyi yani Meral şimdi o kadın var ya, o kadın ayrılmasaydı kazanırdı. Heh, garanti kazanırdı.
Kazansaydı emeklinin hali düzelir miydi?
Ta o zaman 5'er milyar lira para koydu. 15 bin lira alacaktık. O zaman 15 bin lira alacaktık.
Memleketi özlüyor musun?
Helal olsun. Özlemem olur buna. Tabii.
Memlekette en çok neyi özlüyorsun?
İki ay ben gidiyorum. 2 ay gidiyorum, 2 ay kalıyorum. Ondan sonra orada köyde 200 hane vardı. Hiç kimse yoktur şimdi. Hepsi ondan sonra dağıldı. Hepsi.
Memlekette hangi günleri özlüyorsun? Bana söyle bakalım.
Memlekette, gençliğimde.
Gençliğinden bana şu zamanları özlüyorum. Şunu yapıyordum.
Şimdi ha, o zamanlar güzellik vardı. Hayvanları güderdim. Ondan sonra giderdim tarlada ekin biçerdim. Ondan sonra buğdaları, ondan sonra arabayla, kan arabasıyla sabaha kadar çekerdik. Anasını o kadar tatlılık vardı. Gilik yapardık, kömbe yapardık.
Gilik.
He, onlardan yuka yapardı rahmetli anam, böyle ocak vardı. Ocakta böyle yapardı. Böyle tığ gibi böyle o ekmeği böyle şey derdi böyle. Kordu. Dışarıda gezer dolaşır gelir gelir hep yerdik. Böyle şey.
Mehmet amca diyorlar ya ağlarsa anam ağlar.
<laughs>
Bu doğru mu?
Doğru tabii. Anamdan başka kimse ağlamazdı. Kim ağlayacak ya? Doğru. Aynen doğru. Tabii bir acın varsa anan ağlar. Acaba ne olur?
Dayım şimdi sen 500 lira 1000 lirayla bu dolabı bir kere bile dolduramam.
Ya nereye doldurayım? <laughs> 1000 lira nereye?
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani yemek yemediğin zaman dilimleri de oluyor mu?
Oluyor. Bazen oluyor. Neçe burada ilk defa geldiğimde hiç yiyemedim bile. Hatta <clears throat> birer hafta aç kaldığım da var. Bu şeye gittim. Hani bu şey yok yok.
Aşevi var.
Ya bu şeyin yanına gittim bu valilik midir nedir bu hani kaymakamlık.
Hı hı.
Oraya gittim hatta söyledim de. Dedim bak emekli parasını dedim ayın 20'inde alacağım dedim. Bak dedim şimdi yiyecek dedim param yok dedim. Oldu bütün kadınlar ne verdi de dedim bana dedim bir haftalık dedim şey verin dedim vermediler geri döndüm geldim.
Emeklisin maaş alıyorsun diye.
He, maaş alıyor diye vermediler. Çünkü elimde para kalmıyordu. Çok aç kaldım. Çok.
Kiraya verdiğin için.
Tabii.
Mehmet amcam teşekkür ederiz bu sohbet için. Ben mahsus geldim ki diyorlar ki böyle hayır o adamlar yalan söylüyor. Efendim aç değiller emekli maaşı gül gibi geçindir.
Ama görüyorsun işte peki nereden benim gelirim nereden geliyor peki ben gül gibi geçiniyorum de tamam benim gelirim hani işte devletin verdiği işte 7500 lira.
Gel dedin geldik.